Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki yarın sabah dokuzda yola çıkacağız ve memleketimize doğru ilerleyeceğiz. Şimdi ben de onun için böyle makyaj ürünlerimi, kozmetik ürünlerimi hazırlayacağım köye gideceğimiz için. O zaman hadi geçelim. Dış sesim de yanında şu an.
Aynen.
Şimdi bir şey sorarsak ona soracağız. Hadi bakalım geçelim.
Aynen. Devam et.
Şimdi bir tane çantam var bu şekilde. Ben bu çantamı hazırlayacağım. Her zaman hazırladığım çantam bu zaten. Bunu hep arabada da yanıma alıyorum. Kulaklığımı vesaire şeylerimi koyarım diye. Ama kozmetik ürünlerimi koyacağım. Şimdi ilk olarak ben tanıtıyorum. Dış ses. Bu şekilde. Ee, iyi görünüyor muyum şu an arkadaşlar? Dış sese çektiriyorum.
Karanlık gözüküyor.
Tamam. Olsun, bir şey olmaz. Önemli değil. <laughs> Arkadaşlar bu şekilde vücut spreyim var. Ben bunu çok seviyorum. Victoria's Secret'ın bu arada. Şimdi bunu koyacağım çünkü bunsuz duramıyorum. Hatta bir fıs sıkacağım, koklayacağım. Dış ses çok güzel kokuyor değil mi?
Evet.
Evet. Çok seviyorum. Siz de inşallah kokusunu alabilmişsinizdir bu şekilde. Şimdi bunu koyuyorum çantamın içine. İlk bunu koydum her zamanki gibi. Şimdi arkadaşlar bir de bir tane böyle el kremi alıyorum. Ellerim çok fazla benim şey oluyor. Hmm, neydi? Kuruyor. O yüzden bu şekilde bisikletle gezince daha çok kuruyor malum. Bu şekilde bir canlandırıcı el kremi alacağım. Bakım kremi yani. Bu şekilde e, lapi, Lapitak mı? Lapitak Dermones var. E, bu da bu şekilde el kremi ama bu hand cream yani e, paraben içermeyen ve bu şey. Mesela derileriniz soyulur ya hani böyle parmağınızın yanında yani tırnağınızın yanında deriler kalkar. Onun için bu kalkınca direkt sürüyorum ben ki geçirsin diye. Ee, sonra bu koltuk altı reyonu. Bu şekilde bu da çok güzel. Hatta ben bunu çok seviyorum. Bakın bu şekilde. Çok güzel kokuyor. İki tane aldım. İki tane koyacağım yani. Lazım oluyor çünkü bu şekilde. Bak. Onu da attım. Bir tane Activex şey koyuyorum. İsmi neydi? This ses.
Hmm.
Activex dezenfektan değil mi?
Evet.
Dezenfektan koyuyorum. Bunu hiç unutmuyoruz malum. Ee, oje bölümüne daha geçmedik. Krem bölümündeyiz. <laughs> Ay, bunu da size çok kullanan ve severek kullanıyor. Ee, bu yoğurt ile böğürtlen karışımında. Bu da el kremi. Ya.
Getirdim.
Bu da el kremi. Bu şekilde. <laughs> Arkadaşlar çok güzeldi. Bu da el kremi bu şekilde. Ben bazı YouTuber'ları böyle bağırarak görüyorum. Bu da el kremi bu şekilde. Bu nasıl bir şeyse artık bilmiyorum ama böyle bağırıyorlar. Çok salaklar. Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Bu şekilde bir kremim var. Bu da yine canlandırıcı bakım kremi olarak kullanıyorum. Ben bu şekilde. Bana göre dış ses çok sever. Ee, deodorant. E, bunun spreylisi diyebilirim ha. Herhalde bir dakika. Şöyle.
Bunun spreylisi de bu şekilde. Bu da yine aynı ama spreyi bu. Pek bitmiş ama ben bunu da alacağım. Lazım olur filan. Bu da yine aynı. Koltuk altı reyonu ama e, işte bu hiç koku falan yapmıyor. Ter bile, yani ter yapıyor da koku yapmıyor. Bu şekilde. <laughs> Yine aynı. İki tane var dediğim gibi zaten göstereceğim. Şu şekilde iki tane, hatta üç tane var. Bir spreyli, ikisi de böyle sürmeli.
Hı.
Şimdi yine krem. Bu kremler ne ya?
Yine krem.
Zeytinyağlı krem. Bunu da kışın çok güzel kullanıyorum. Yazın da kullanıyorum ama kışın daha iyi oluyor. Bu şekilde bu da doğal zeytinyağından yapılan kuru ciltler için besleyici bakım kremi. Bu şekilde bunu da atıyorum. Ben lazım olur diye her şeyi götürüyorum şu an. Evi bile taşıyacağım herhalde. Değil mi ses?
<laughs> Evet.
Evet, bu şekilde yine bir Nivea'nın e, dudak şeysi. <laughs>
<laughs>
Dudak şeysi. <laughs> Dudak şeysi arkadaşlar. E, <laughs> nemlendiricisi de bu şekilde. Ben bunu kullanıyorum. E, genellikle annemle ikimiz kullanıyoruz. <laughs> Şimdi ojelere geçtim. Çok fazla oje almadım. Orada da var.
Ha, ojeleri geçti.
Teyzemin bir sürü ojeleri var ve yani çok var diyebilirim. Yani yüz tane vardır. Şöyle geçeyim ben. Hı. Şöyle tut. Heh. Evet. Burada bir tane Flormar'ın bir şey var. Ojesi. <laughs> Bu şekilde.
Gözükmüyor burada, karanlık.
Bu şekilde arkadaşlar. Neyse gözükmesin boş ver. Bu şekilde bu yani bilmiyorum kahverengi rengi gibi. Bunu ön bölümüne cebine koyuyorum. Bu şekilde yine simli notun.
Mor.
The mor. Dışı sen renklerini söyle. Bu da bu şekilde.
Beyaz.
Beyaz. Önce batıyorum. Bu da bu şekilde.
Kapalı yeşil.
Evet. Yine bu bu şekilde bir aynısı beyaz.
Beyaz.
E yine bir şeffafım var.
Şeffaf. Bu.
Bunlar çok iyi oluyor. Benim için çok kullanışlı oluyorlar. Ben çok seviyorum. Şahsen sizler de seviyorsunuzdur. O zaman şimdi çantamızın en bölümünü çektik. <laughs> Ses korktu arkadaşlar.
<laughs> Ay Allah.
Şu şekilde bunu da çekiyorum. Tabii daha koyacağım. Çok şey yok. Aa, en önemlisi köyde sivrisinek dolu dolu dolu. O yüzden sivrisinek ilacı alıyorum. Yani üstümüze sıkmak için.
Ha.
Losyonu bu arada bu sürüyorsunuz bu şekilde.
Evet. Gözüksün hepsi.
<laughs> Bu şekilde. Bunu atayım. Aslında üç tane var. Biz iki tane almıştık. Bir tane de böyle yarım var. Bunu da ben tam bakalım ne olur ne olmaz.
<laughs> Ay Allah'ım.
<laughs> Arkadaşlar. Bu arada ben ee... ay gözüme şey girdi. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Ne girdi?
Şimdi ben çantamı hazırladım. Bu şekilde küçük bir kozmetik ürünleri çantası falan hazırladım. Valizim de hazır olduğuna göre ben köye hazırım. Hadi bay bay, ben gidiyorum. Şaka yaptım tabii ki de gitmiyorum. Yarın sabah dokuzda yoldayımdır. Yolda video başlatabilir miyim bilmiyorum. Hiçbir bilgim yok. <laughs> Ama başlatabilirsem başlatacağım. Ama çok kısa olur. Çünkü arabada konuşmak pek mümkün olmuyor. Kuşlarla falan filan filan kuşlarla olmuyor pek mümkün. Şimdi dış ses nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben iyiyim.
<laughs> Ay Allah.
Nasıl çıkıyorum arkadaşlar?
Oh, the ses.
<laughs> Ha.
Arkadaşlar.
Ha.
Önümde çantam var hazır. Bavulum hazır. Küçük kozmetik ürünü çantam hazır. Um, bavulum da hazır. Köye gidebilirim. Bye bye. This is.
Ha.
Hadi bitiş yapalım.
Bakalım.
Arkadaşlar küçük kozmetik ürünü çantam hazır. Valizim hazır, bavulum hazır, her şeyim hazır.
Hazır.
Ben gidebilirim. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz.
Like atmayı unutmayın.
This is. Görüşürüz.
Bye bye.